Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir seriye başlıyoruz. O müzik daha değişik ama destek için yani şey. Serimizin ismi Bu Kanala Abone Ol. Her kanalda bir tane şey yapacağım. Ve o kanaldaki videoların bağıp hiç size kanallarla ilgili özellikleri söyleyeceğim. Yani video kısa olmaz, asla olmaz yani. Ya arkadaşlar, şimdi ilk başta ben böyle kendi kafama göre yapacağım ama siz ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Neydi onun adı ismi? Kanalı olanlar şey yapacak. Gidecek yorumlara kanalın ismini yazacak. Ben de bunu öğrenmiş olacağım. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız. İlk kanalımız Gülşen'in Oyun Dünyası. Evet. Buna kesinlikle abone ol. Yazıyorsunuz Gülşen'in Oyun Dünyası diye bak. Dur bilgisayardan ben açayım hemen. Bir dakika. <laughs> Gülşen'in Oyun Dünyası dur. Hadi kız. Ay ananız. Sayamıyor musun? Aa, GG. GG yazdı ya. Arkadaşlar birinci sırada çıkan Gülşen'in Oyun Dünyası bakın. Gülşen Oyun Bozan'a tıklamayın sakın. Dur lan, mouse Gülşen Oyun Bozan'dadır. Siz de Gülşen'in Oyun Dünyası yazmaya çalışın. Çünkü Gülşen'in Oyun Dünyası mouse'un olduğu yerde o tam olarak üstünde Gülşen Oyun Dünyası yazıyor. Bakın şuradaki 17 aboneli kanal. Şuradaki 17 aboneli kanal. Ben abone oldum arkadaşlar. Size abone olmanızı istiyorum ama şeyden.
Ben telefondan ve tabletten oldum. Tabletimden oldum. Ama telefondan oldum ama benim tablette de oluyor. Şimdi bunun hesap olmadığı için yapamıyorum. Bakın gördünüz mü? Abonelikleri de ben varım. Gördünüz mü? Bak. İşte bakın kanallarımızda ben de varım. Kanal. Arkadaşlar tüm videolarını izleyin. Like atın. Şimdi ben onun çok kaliteli bir şeyini yapıyorum. Edit yapmış adam. Bir dakika beklemeniz gerekiyor. Bakın. Bunu yaptık. Bu kalbi kim tamamlamak ister diyor. Ben yazacaksınız. Ben yazacaksınız ve şöyle yapın. Siz de onun şu tarafına kalp yapın. Şunun diğer tarafına kalp yapın şu tarafa. Ve yorumlara ben yazın. Ben yazamıyorum çünkü arkadaşlar kitaplıktan yapmış böyle güzel. Like'ınızı atın. Gördüğünüz gibi. Oğlum benim videolarım bu kadar yorum almıyor ha. Benim videolarım ay anam. Benim videolarım bu kadar yorum almıyor arkadaşlar. Siz bana niye yorum atmıyorsunuz? Şeker duyuru videosu. Bu ne?
Videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Öncelikle kendimden tanıtmak istiyorum size.
Bu ne?
Benim adım Şeker arkadaşlar. Benim arkadaşım Çikolata var. Arkadaşlar Çikolatayı çağıralım isterseniz. Arkadaşlar Çikolata yine her zaman gibi dolanıyor. Arkadaşlar bugün bir duyuru yapmak istedim. Benim Çikolatayla beraber bir kanalım olacak. Ama arkadaşlar Toca Boca videoları ya da farklı oyun videoları çekmeye devam edeceğim. Yani bu yüzden üzülmeyin, aklınızda kalmasın ki ve bazenleri bulamadığımda çikolatayı çekeceğim. Evet arkadaşlar size çikolatayı göstermek istiyorum. Ama öncelikle çekeceğim videolardan bahsetmek istiyorum. Karne günü olacak, okul günü olacak, nasıl parçalıp yapıldığımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi çikolata içelim. Çikolata.
Siz izlersiniz devamını. Hepsini izleyeceksiniz arkadaşlar. Abone olup like atıp şey olacaksınız. Kanalın resmi de şu bakın. Resim şu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kanallarla alakalı konuşursak kanal güzel, güzel videolarımız var. Güzel videolar var yani. Beğendim açıkçası. Güzel kanal. Bunun önceki kanaldan daha iyi abi. Kanalı hatırlıyor musun? Ölmüştü. Yani o kanal gitmiş. Gitti. Ben de kanallardan benim kanalı izleyeceğim. Evet arkadaşlar, benim kanalı kesinlikle izleyin. <laughs> Abone olun benim kanalda, tamam. Abone olursanız bana ayıp etmiş olursunuz. He? Bakın. Ronaldo son sahaya çıktı, laf ediyor. Bakıyor öyle. Bak şimdi yürüyor. Şu an gol atıyor burada. Seviniyor. Ve kupa alıyor. Nasıl olmuş? O zaman puanları verin yani ben. Videolarım nasıl olmuş? Benim de güzel videolar var yani. Bende de güzel var. Nasıl? Evet, diğerleri story kısmı. Okul evrimim. Ama kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Oy, aha, hayır hayır. Kesinlikle bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Şemsiye yazıyor, bak abone ol. Bak telefonlarda gözüküyor.
Estağfurullah.
Pikachu'yu izleme.
Beni yenemezsin. Saplar geçerim.
Geçelim. Elimizde söylenmedik sana layık düşler benden. Dur telif yiyeceğiz, telif telif. Neyse arkadaşlar. Anam benden de hadi bir görüşürüz. Galatasaray maçına bakmam lazım.
Şimdi buraya ne yazıyoruz? Y S maçı. Cumartesi günü varmış bir tane maç. Galatasaray Fenerbahçe. Fenerbahçe arkadaşlar. Fenerbahçe ezik ya. Zimburu diye bir tane takımı yenebilir ancak. Gaziantep FK'yi yenebilir ancak. Daşya yenemez bu. Ezik ya Fener. Fener, aramızdaki Fenerliler için özür diliyorum arkadaşlar. O zaman size benden bir kepküt. Kep ama kepküt yani. Benden bir nahayı tabii ki. Benden bir dakika. O zaman benden bir, o zaman da kız başkasına var mı? Her oluyla çalan Ali Cabbar.
Sevdiği
kız başkasına var mı? Her oluyla çalan Ali. Hadi görüşürüz. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır? Anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Hadi görüşürüz.
Sevdiği kız.